Hani bir gülüşün var ya, hatırımda kalan. İnsanlar diğer insanların gülüşüne dokunamaz mesela. Ama benim aklımda, kalbimde olan tek şey senin gülüşüne dokunabilmek. Adımı tekrar etmen. Sen gülerken benim adımı tekrar etmen. Senden istediğim tek şey bu, biliyor musun? Çünkü şu var. Bilmiyorum başka insanlar seni böyle mi görüyor veya bu konuda böyle mi düşünüyor ama benim aklımda ve kalbimde olan tek şey şu. Benim adımı söylerken o S harfini vurgulamam var ya, beni benden alıyor. Karanlık bir dünyadayım. Etrafımda hiç ışık yok. Ama iyi ki yanımda sen varsın. Çünkü sen siyahı seviyorsun. Sen o siyahta beni yalnız bırakmıyorsun. Ben de bir şekilde senin yanında olmaya çalışıyorum. Gaye. Düşüncelerim, tavırlarım sana nasıl geliyor, seni nasıl etkiliyor bilmiyorum ama aklımda ve kalbimde olan sensin. Belki biraz hızlı gidiyoruz, belki çok yavaş. Bunu ne sen ne ben bilebiliriz, biliyor musun? Ama istediğim şeyi bildiğim için sana bu şiiri yazabildim. Şimdi senden tek istediğim bir şey var. Adımı bana tekrar etmen. Ama her zamanki gibi söylemen. O sayıyı öyle, öyle vurgulamam mesela. Ben de siyah bir boyunlu kazakla sana fotoğraf atarım. O koyu kahverengi gözlerinle benim fotoğrafıma bakarsın. Gaye, ne güzel bir isim. İnsanların hayatta hep bir gayesi vardır aslında. Benimki de sen oldun. Teşekkür ederim.